Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kanalımda akvaryum konusuyla ilgili çeşitli içerikler mevcut. Bu videoları izleyebilirsiniz. Abone sayım arttığı için temel konulara dönüş yapayım dedim. Arada temel konulardan da bahsetmeye çalışacağım. Bugünkü konumuz akvaryum evinin neresine konumlandırmalı? İlk akvaryum alırken nelere dikkat etmeliyiz? Kendi tecrübelerime dayanarak bazı da püf noktaları vereceğim sizlere. Şimdi öncelikle biz ne yapıyoruz? Akvaryum alıyoruz. Sonra forumlarda soruyoruz. İşte sosyal medyada soruyoruz. Hangi balık türüne bakayım? İnternet imkanları geniş. Hangi tür balık beslemek istiyoruz? Bunu karar vermemiz gerekiyor. Çünkü karides akvaryum var, ciklet akvaryum var, monster akvaryum var, canlı doğuran var, high tech, low tech akvaryumlar var. Cüce vatoz akvaryumu var. Çok çeşitli akvaryumlar mevcut. Öncelikle araştırma yapacağız. Akvaryum hacmi ne kadar olmalı? Nereden almalıyım? Arkadaşlar akvaryum hacmi en az seksen litre olmasını tavsiye ederim. Tabi tek beta balığı bakacaksak yirmi litrelik bir akvaryum olabilir. Akvaryum hacmi bakacağınız balık türüne uygun olmalı. Mesela iki tane Oscar bakacaksam üç yüz elli litre hacimli akvaryum olabilir. Örnekler çoğaltılabilir. Taban malzemesi kullanabilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz. Bitkili akvaryum oldu mu bakım birazcık daha ilgi artması gerekiyor. Ama olabilir, yapılabilir şeyler. Şimdi karar verdik. Akvaryum için mobilya. Şimdi bende burada setler var. Bu seti aldım. Burada bir set var. Tabii şu an boş. Biraz dağınık. Kusura bakmayın. Burada da şöyle bir e, çekmeceli raf var. Bu otuz litrelik akvaryumu taşıyabiliyor. Mobilyanın dayanıklı olması gerekiyor. Bazı forumlarda görüyoruz. Küçücük, incecik e, sehpanın üzerine, hatta taburenin üzerine akvaryum oturtanlar oluyor. Ben onları tebrik ediyorum. Cesaret örneği diyorum. Şimdi öncelikle akvaryum için satılan malzemeler var. Kendiniz de bir set alabilirsiniz. Önemli olan strafor. Bu strafor neden? Bakın benim de üç santimetre straforlar var.
Yapı marketlerde satılmakta.
Ufak tefek sarsıntılarda ağırlığı dengeler, bir tampon vazifesi görür. Allah muhafaza ufak bir sarsıntı olduğunda strafor çok işe yarayacaktır. Bir de hafif eğimlerde de faydası olduğu söylenmekte. Ama her ihtimale karşı bu su terazisi mobilyanın üzerine uygulayıp mobilyayı ona göre ayarlamak gerekiyor. Çünkü ufak bir eğim Ağırlığın bir noktaya çökmesi ve akvaryumun çatlamasına, patlamasına yol açabilir. Bu hususlara da çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Piyasada çeşitli dolaplı mobilyalar mevcut. Mobilyanın akvaryumu taşıyabilmesi önemli. Bir akvaryum için mobilya alabilirsiniz veya yaptırabilirsiniz. Birden fazla akvaryum için de setler mevcut. İnternetten araştırabilirsiniz veya mobilyacılardan da bakabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir durum. Hatta akvaryumcularda mobilyalı akvaryum modelleri de mevcut. Araştırabilirsiniz. Akvaryumu neresine konumlandırmalıyım? Akvaryumu güneş almayan, gürültü olmayan bir yere konumlandırmanız önemli. Güneş aldığı zaman yosun problemiyle uğraşırsınız. Hobiden soğuyabilirsiniz. Gürültü de balıkları strese sokuyor arkadaşlar. Bir de televizyonun altında böyle dekoratif olarak olan akvaryumlar var. Ben televizyonun altında olan akvaryumlara karşıyım çünkü gece yarısı gittiğinizde televizyonu açtığınızda bu sesten, ışıktan balıklar strese girebiliyor. Stres de hastalıkların öncüsüdür. Çok çeşitli piyasada akvaryumlar var. İster sıfır alabilirsiniz, isterseniz ikinci el alabilirsiniz ama ikinci el aldığınız akvaryum sağlam olmalı. Bir çatlak, kırık olmamalı. En ufak bir çatlak o basınçla büyür. Allah muhafaza evi su basabilir. O yüzden çok sağlam almanızı tavsiye ederim. Ben sıfır almayı tercih ederim. Ayrıca silikonları da sağlam olsun. Akvaryum kapakları var. İşte yemleme kapağı, ışıklan, aydınlatma kapağı gibi. Kapak olmazsa muhakkak buhar camı olması gerekiyor. Çünkü balıklar atlayabiliyor. Halının üzerinde ölmüş balık bulabilirsiniz. Cam kalınlıkları da çok önemli. Onun internette var. Tabi akvaryum boyu büyüdükçe e, camın kalınlığı da artıyor. Ultra clear, extra clear camlar var. O konuda ben çok bilgim yok ama yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Benim bunlar normal e, akvaryumlar. İzmir'den getirtti benim aldığım akvaryumcu. Akvaryum boyutlarına göre camın kalınlığını gösteren tabloyu internetten bulabilirsiniz. Akvaryum hacmi nasıl hesaplanır? Santimetre cinsinden en çarpı boy çarpı yükseklik size gram cinsinden sonuç verir. Sonucu bine böldüğünüzde litre cinsinden akvaryum hacmini hesaplayabilirsiniz. Tabi bu dediğim düz akvaryumlar için geçerlidir. Akvaryum bombeli mi almalıyım, düz mü almalıyım?
Bu konuda çeşitli görüşler mevcut. Düz akvaryum öneren akvaristler çok. Bombeli akvaryumların zamanla çatlama yaptığını söyleyen akvaristler de var. Ben tabi bilmediğimden bombeli aldım. Daha çok hacim olsun diye. Şu anki aklım olsaydı düz akvaryum tercih ederdim. Şimdi akvaryum konusu çok geniş. Akvaryumda ayrı bir aydınlatma konusu. Akvaryum hobisi geniş bir hobi. Aydınlatma hususuna gelelim. Bitkili bitkisiz akvaryuma göre aydınlatma değişiyor. Piyasada çok çeşitli aydınlatma aparatları var. Armatürler mevcut. Bitkisiz baksanız bile full spektrum aydınlatma tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü balığın renkleri ortaya çıkıyor. Akşam yorgun arkın eve geldiğinizi düşünün. Çayınızı kahvenizi elinize aldınız. Aydınlatmayı açtınız. Akvaryumun karşısına geçtiniz. Çok güzel, keyif dolu anlar sizi bekler. Yani ben çok keyif alıyorum. Benim için bir nevi terapi olmakta. Bitkili akvaryum hususu ayrı bir husus. Kanalımda konuyla ilgili videolar mevcut. Aydınlatmayı yirmi dört saat açık bırakmayacağız. Bitkisiz akvaryumsa dört saat, altı saat yeterli. Yani akşam eve geldiğinizde şöyle ışığı açıp balıklarınızı izleyebilirsiniz. Yemleme yaparken de ışık açılıyor. Bitkili akvaryumlarda konu farklı. Mesela basit bitkili akvaryumlarda sekiz ya da on saat kadar açık bırakmak gerekiyor. Kanalımda bu konuyla ilgili videolar mevcut. İzleyebilirsiniz, yorumda yapabilirsiniz. Kısaca akvaryum fonu nasıl olmalı? Akvaryumda arka fon kurmadan önce ekleyebilirsiniz. üç boyutlu fonlar var. Ee, akvaryumcularda satılan fonlar var. Tek renk fon da yapıştırabilirsiniz. İnternette konuyla ilgili videolar mevcut. Ben önceden fon uygulamadığım için akvaryum kurduktan sonra bana tabii bu konuda eleştiri geldi. Çünkü önceden video çekme gibi bir durumum yoktu. Sonradan eklemeye çalıştım. Siz önceden keyfinize göre, zevkinize göre arka plan ekleyebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.